Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Sözcükte anlam test 1'deyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Bu dizelerde altı çizili olarak verilen sözlerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Karanlık dünyama ışık olmaya, kanayan kalbime merhem olmaya, hayat yolunda yoldaş olmaya, geleceksen arkana bakmadan gel. Burada karanlık dünya derken karanlık ve dünya her ikisi de mecaz anlamda kullanılmış. Kanayan kalp derken kalp tabii ki kanamaz. Bu da mecaz anlamda kullanıldı. Hayat yolunda derken burada yol kelimesi yine gerçek anlamında kullanılmadı. Mecaz anlamında kullanıldı. Geleceksen arkana bakmadan gel derken burada gel sözcüğümüz tabii ki de gerçek anlamıyla kullanıldı ve cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi mecaz anlamlıdır? Sinema sanatı kamera aracılığıyla elde edilmiş durgun görüntülerin bir ışık yardımıyla beyaz renkte bir perdeye yansıtılarak film adı verilen sesli veya sessiz hareketli bir video oluşturma işidir. Sinema burada gerçek anlamında kullanılmış. Yine kamera sözcüğü gerçek anlamında kullanılmış, farklı bir anlam kastetmemiş. Işık sözcüğüne geldiğimizde, perde sözcüğüne geldiğimizde bu sözcüklerde de herhangi bir mecaz göremedik. Bu dört sözcüğümüzde sözlük anlamıyla kullanılmış, sözlükteki ilk anlamıyla kullanılmıştır. Ancak durgun görüntüler derken buradaki durgun sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır? 1. Bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 dereceden büyüktür. Üçgen, açı, derece bunlar terim anlamlı sözcüklerimizdir. 2. Anestezi cerrahi ameliyatlarda kullanılır. Yine anestezi terim anlamlı bir sözcüktür. 4'e baktık. Bu şarkının notalarını bana verir misin derken yine nota sözcüğü terim anlamlıdır. 5. Divan edebiyatında mesnevi yazan birçok şair bulunmaktadır derken yine mesnevi sözcüğü terim anlamlıdır. 3'e baktığımızda mahmur gözlerinde süzülsün uykun derken burada terim anlamlı bir sözcüğümüz yoktur. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakıştırmaca anlam örneği yoktur? Bir varlık başka bir varlığa şekilce benzetilerek aynı sözcükle karşılanıyorsa buna yakıştırmaca denir. Bu durumlarda sözcük yan anlamda kullanılmış kabul edilir. A şıkkına baktığımızda testerenin dişi sert cisme gelince dayanamadı, kırıldı. Burada testerenin dişi derken yakıştırmaca anlamı gördük. B şıkkında dağın eteklerinden gelen seli engelleyemedik derken burada etek sözcüğü yine yan anlamda yakıştırmacı olarak kullanılmıştır. C şıkkında uçurtmanın kuyruğu rüzgarla dans etmeye başladı dediğinde kuyruk sözcüğü yine yan anlamda kullanıldı. E şıkkında kapının kolunu tutan çocuk onu bırakmak istemedi derken kol sözcüğümüzün yan anlamda kullanıldığını gördük. D şıkkına baktığımızda değirmen taşıyla buğdayları ince ince kırdı derken burada yan anlamda kullanılmış yakıştırmacı anlam örneği yoktur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük eş seslidir? Eş sesli sözcükler yazılışları ve okunuşları aynı ancak anlamları farklı olan sözcüklerdi. B şıkkına baktığımızda yorgunluğumu sıcak bir deniz alır dediğinde burada sıcak sözcüğü sesteş yani eş sesli değildir. C şıkkında dik yokuşlardan kendimi bıraktım, yine yokuş sözcüğünün tek bir anlamı vardır. D şıkkında güven insan için çok büyük nimettir derken güven sözcüğü de yine sesteş değildir. Güven sözcüğüyle ilgili size bir not vermek istiyorum. Güven sözcüğü ortak köktür, kökteştir. Yani hem isim olarak kullanılabilir hem de fiil olarak kullanılabilir. Burada mesela isim olarak kullanılmış güven insan için çok büyük nimettir. Aynı şekilde ben güven sözcüğünü fiil olarak, güvenmek olarak da sana güvendim şeklinde de kullanabilirim. Bu şekilde olan sözcüklere ortak kök yani kökteş diyeceğiz, sesteş demeyeceğiz. E şıkkında yüz verdiğiniz her insan sizi pişman eder derken burada insan sözcüğü sesteş değildir. Yüz sözcüğü sesteştir ama onun altı çizili değil. Biz altı çizili sözcüklere bakıyoruz. A şıkkında en küçüğümüz dışarıya çıktı derken burada kullanılan anlamı en küçüğümüz derken derecelendirme zarfı olarak kullanılmış. Bir de bu sözcüğün genişlik anlamında en anlamı vardır. Bu yüzden sesteş sözcüktür. Yani eş seslidir, cevabımız A şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdaki sözcüklerden hangisinin anlamdaşı, eş anlamlısı yoktur? İtalyan yazar Boccaccio hikayeye bugünkü anlamda ilk edebi kimlik kazandıran sanatçıdır. 16. yüzyılda yazdığı Decameron adlı eseriyle ilk hikaye örneğini vermiştir. Türk Edebiyatı'nda ilk edebi ürün olarak ortaya destanlar çıkmış, sonra masal, masallardan sonra halk hikayeleri görülmüştür. Burada hikaye sözcüğünün eş anlamlısı öyküdür. A şıkkında bunu eledik. Yine baktığımızda örnek sözcüğü misalle eşleşir. Bunlar eş anlamlıdır, anlamdaş sözcüklerdir. Yine devam ettiğimizde edebiyat sözcüğü yazın sözcüğüyle eş anlamlı olarak kullanılmaktadır. Anlam sözcüğü de yine mana sözcüğüyle eşleştirilir. Mısra sözcüğünün burada eş anlamlısı yoktur. Bu hikayede geçmemiştir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Yukarıdaki atasözünde geçen altı çizili sözcüğün zıttı aşağıdakilerin hangisinde vardır? Ak akçe, kara gün içindir. Buradaki kara sözcüğü siyah anlamında kullanılmamıştır. Kötü anlamında kullanılmıştır. Kötü gün içindir. A şıkkına baktığımızda sanatın şekillendirdiği bir gelecek bizi bekliyor derken buradaki kara sözcüğünün yani kötü sözcüğünün zıttı yoktur. B şıkkında ak tolgalı beylerbeyi haykırdı ilerle. Buradaki ak sözcüğünü sakın kara sözcüğünün zıttı olarak almayın. Çünkü renk anlamında kullanıldı burada. B şıkkını eliyoruz. C şıkkına baktığımızda neden saçların beyazlamış arkadaş derken yine aynı tuzağa düşmeyeceğiz. E şıkkında ateş olmayan yerden duman çıkmaz derken yine buradaki kara sözcüğünün zıttını bulamadık. D şıkkına baktığımızda dar gün dostu güzel günde görünmez. Burada kara gün kötü gün demekti. Bakın burada zıttını gördüm. İyi, güzel gün anlamında kullanılmış. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 8. sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmıştır? 1. Çiçeklerin açtığı, kuşların öttüğü bu bahçe görenleri büyüledi derken ötmek sözcüğü yansıma değildir. Çünkü kuşlar öt diye ses çıkarmaz, cik cik diye ses çıkarır. Bunu yansıma olarak almayacağız. 2'ye baktığımızda bu hafta sonu çocuklarla Gururlu Kükreyiş belgeselini izledik. Burada yine kükremek sözcüğü yansıma sözcük değildir. Çünkü Kükre diye ses çıkaran bir hayvan yoktur. Yani aslanlar kükre diye ses çıkarmazlar. 4 numaralı cümlemize baktığımızda yüksek sesle konuştuğum için salon başkanı tarafından uyarıldım. Yine burada ses sözcüğü yansıma sözcük değildir. 5'e baktığımda bağıran seyyar satıcı mahallenin huzurunu kaçırmaya yetmişti derken yine burada bağırmak yansıma sözcük olarak kullanılamaz. 3'e baktığımızda bir tıkla kapında uygulamasından biz de alışveriş yaptık derken tık sözcüğü yansıma sözcüktür. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerin hangisi genel anlamıyla kullanılmıştır? 1. Elindeki fidanı toprakla buluşturmanın zamanı geldi. Burada fidan sözcüğü özel anlamda kullanılmış çünkü belirli bir fidandan bahsetmiş. 3. Derse geciken öğrenciyi nöbetçi öğretmen uyardı. Burada yine öğretmen sözcüğü özel anlamda kullanıldı çünkü belirli bir öğretmenden bahsetti. 4'e baktığımızda profesör televizyonda nükleer santral konusunda bilgi verdi. Burada yine belirli bir profesörden bahsettiği için özel anlamda kullanılmıştır. 5'e baktığımızda Romalılardan kalan köprü tarihi bir yapıdır. Yine burada belirli bir köprüden bahsettiği için özel anlamda kullanılmıştır. 2 numaralı cümlemizde ahlak kas gibidir, çalışmayınca körelir derken burada ahlak sözcüğü genel anlamda kullanılmıştır. O türdeki bütün anlamı kastetmiştir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 10. sorumuzdayız. Bir varlığın veya kavramın ölçülebilen, azalıp artabilen durumunu ifade eden sözcükler nicel, ölçülemeyen, sayılamayan özelliğini bildiren sözcükler ise nitel anlamlıdır. Bu bilgiye göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi nicelik bildirmektedir? B. İyi kalpli insanlar hayatınıza her zaman renk katar. Burada renk sözcüğü soyut anlamda, mecaz anlamda kullanılmıştır. O yüzden sayılıp ölçülemez. C şıkkı küçük hayaller kuranlar büyük işler başaramaz. Yine burada büyük sözcüğünü biz ölçemiyoruz çünkü soyut anlamda kullanılmış. D şıkkında yaşanan derin üzüntüler insanların psikolojisini bozabilir. Buradaki derin sözcüğü yine mecaz anlamda, soyut anlamda kullanılmış. Biz buradaki derinliği ölçemiyoruz. E şıkkında insanlar önceleri çok ağır işlerde çalışmak zorunda kalmış derken yine burada ağır iş derken buradaki ağırlığı ölçemiyoruz.
A şıkkına baktığımızda biraz peynir, 3-5 zeytin alıp sabah kahvaltısını yapalım derken buradaki peynirin miktarı biraz olarak belirtilmiş ve ben bunu ölçebilirim. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Biraz sözcüğü nicelik bildirmektedir. 11. sorumuzdayız. Sürmek sözcüğü yukarıdaki cümlede hangi anlamda kullanılmıştır? Dört duvar arasında bir öğrenci hayatı sürüyordu. A. İstek duymak. Bu anlamda kullanılmamış. C. Zamanın geçmesi. Burada sürmek sözcüğü zamanın geçmesi anlamında kullanılmamış. Hayat sürmekten bahsetmiş. D şıkkında ortaya çıkmak demiş. E şıkkında da dokunmak, değmek, bu anlamları da eledim. Dört duvar arasında bir öğrenci hayatına sahipti. Yani o hayatın içerisinde bulunuyor. Hayat sürmek derken burada durumun içinde bulunmak anlamında kullanılmış. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde geçen altı çizili sözcükler anlamca birbirine en yakındır? 1. Her şeyi söylemek mümkün bir şair sözüdür. 2. Her an her şey olabilir şarkısı fonda çalıyordu. 3. İster istemez bazı şeyleri bu şehirde yaşadık dedi. 4. Elimizde olmadan sözler verdik dedi. Burada ister istemez ve elimizde olmadan sözcükleri birbirine en yakındır. Anlamca birbirlerini karşılar ister istemez ve elimizde olmadan. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır.